Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar internetten nasıl para kazanılır onu öğreneceğiz. Nasıl para kazandığınızı bilmiyor musunuz? Ben de bilmiyorum. O yüzden de öncelikle YouTube'a internetten para kazanmayı diye arattım. Burada işte birçok seçenek çıktı. Aslında 10 dakikadan, 4 dakikadan kısa videolara koydum ki yani hızlıca öğrenelim. Çok uzun. Şurada güzel bir video var. Yani güzel ki yani güzel bir internetten para kazanmak haram mı? Oğlum haram mı ne ya? Bunu aramıyordum. Etik hacker olarak internetten para kazanmak. Etik bir hacker olacağız ve internetten para kazanacağız. Bakalım bu nasıl oluyormuş. Zaten videomu biraz izlemişim. Buna sıfırdan başlayalım. Bakalım ne diyor bu arkadaş. Video atılsa tabii öğreneceğiz. Video atılmıyor çünkü internetimin çok kötü.
Etik hacker olarak nasıl internetten para kazanmaya başlayacağımızı öğreneceğiz.
Evet, etik hacker olarak nasıl internetten para kazandığını öğrenecekmiş. Zaten biz de onun için etik hacker olarak internetten para kazanma. Yani yazar da bize bunu <laughs> söyledikten sonra bir de yazıyor ki yani anlamıyorsanız anlayın.
Bilinenlerin aksine hackerlar iyi niyetli ve kötü niyetli olmak üzere iki gruba ayrılıyorlar.
Şimdi de bize çok <laughs> önemli bilgiler veriyor. Hackerlar iki gruba ayrılmış arkadaşlar. Etik ve kötü hackerlar diye. Bu arkadaş söylemeseydi hayatımda böyle bir şey asla öğrenemezdim.
Biz bu yazımızda kötü niyetlilerle ilgilenmeyeceğiz ve etik olanlar yani iyi niyetli hackerlar ile ilgileneceğiz.
Evet, iyi niyetli hackerlar. Bakalım kim demiş. İlgileneceğiz. Oğlum para kazanmayacak mıyız oğlum? Ne ilgilenmek? Biz ona verelim bakın para kazanma hakkında konuşuyor mu yoksa sadece iyi hackerlar <laughs> hakkında mı konuşuyor?
Hakkında olacak ve bu set tamamen ücretsiz. Kendim hazırladım, kendim çektim, kendim anlattım.
Her şey kendisi <laughs> yapmış yani bu da en önemli olan bir şey. Bu arkadaş yapmışsa parador.com sitesinin galiba reklamı. Aynı adam bilmiyorum ya. Profil fotoğrafı adam başka da mı konuşuyor? Benziyor ama yani güvenli, <laughs> yüz güvenli şaka yapıyorum arkadaşlar. Yani güvenli falan değil. Tanımıyorum arkadaş.
Eğer siz de bu sete ulaşmak istiyorsanız ve indirmek istiyorsanız, siz de bir an önce para kazanmaya başlamak istiyorsanız açıklama kısmına verdiğim sitemin linkine tıklayıp en üstte çıkan bardan mail listeme kaydolabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arkadaş şey diyor yani siteye gir, oradan sana set satacağım. Neyse bu internetten para kazanmanın yolunu bak nasıl gösterdi gördün mü? <laughs> 2 dakikada yani internetten para kazan başlığı atıyorsun, sonra da insanlara bir şey satıyorsun. Bu şekilde internetten para kazanmış oluyorsun. Tabii çok mantıklı yani bu parador.com arkadaşı çok tebrik ediyorum. Zaten yaş kaç oğlum bunun? 16-17 yaşında şimdiden bak neler öğrenmiş. Helal olsun diyor. Hani bir geçelim yani bu bizi kandırdı yani böyle bir şey yok. <clears throat> Şimdi şurada bir şey, şöyle bir şey var. Günde 50 TL kazanma arkadaşlar. Yani günde 50 TL kim istemez kazanmak. Hadi girelim bakalım günde nasıl 50 TL kazanıyormuşuz. Günde 50 TL 10 günden 1500, 3000, 4500 TL yani iyi para. Ayda. Bu da bize set falan satmaya kalkmaz yani herhalde.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber günde 50 TL'ye kadar para kazanabileceğiniz çok
50 TL kadar. Şimdi başlıkta günde 50 TL'de şimdi 50 TL kadar. Yani en maksimum 50 TL oldu. Oldu şimdi de. Neyse şunu izleyelim.
güzel bir mobil uygulamayla karşınızdayım arkadaşlar.
Bir tane mobil uygulamadan kazanacakmışız.
Öncelikle uygulamanın linkini açıklama kısmına koyuyorum. Buradaki görevler 10 TL, 5 TL'lik görevler arkadaşlar.
Teşekkürler.
Haberiniz olsun. Yani bir destek 5 yıldız
Evet, bir tane uygulamadan görev yaparak şey kazanıyor. Google 5 yıldız ve yorum görevi.
sadece veriyoruz. 10 TL kazanıyoruz. Hediye bonus 1 TL'lik vesaire vesaire görevler var arkadaşlar. Buradan da para çek butonuna geldiğinizde zaten 100 TL olduğunda paranızı
Neyse arkadaşlar, bir tane uygulama varmış işte, yani görev veriyormuş. İşte mesela bir tane görevden bir oradan gördüm. Google Play Store'da 5 tane yorum ve 5 yıldız yapıyorsun ve sana mesela 10 TL veriyoruz. Bu şekilde ama yani paranı çekebiliyor musun, çekemiyor musun? <laughs> Orası muamma tam bir, yani böyle şeyler. Ben hiç böyle bir şey denemedim, bilmiyorum. Deneyenler varsa yoruma yazsın. Yani burada bu şekilde para kazanan var mı? Yani kazanılıyor mu? Yani bilmiyorum ama yani bir tane uygulama arkadaş tanıtmış. Hani ikinci yolumuzda arkadaşlar, birinci yol öğrendik işte. Video çekiyorsun, bir şey satıyorsun, set falan satıyorsun, kendi setini falan kuruyorsun. Para kazanmak istiyorsanız bu seti indirin falan gibisinden. Mesela 100 TL. Bir tanesi de bu şekilde arkadaşlar. Yani uygulama indirip görevle yapıp 5-10 TL kazanabiliyormuşsunuz. Yani ben de bilmiyorum ama yani o şekilde söylüyorum. Bir de şey var burada. Ne diyor? Sadece reklam izleyerek bir günde 480 TL. Oğlum reklam izleyerek günde 480 TL kazanmak mı olur? Neyse. Zaten dislike <laughs> bayağı bir var. %50 dislike. Hani kanıtlı hem de. Bakalım ne diyecek, nasıl kazanıyormuş. Atılsana oğlum. Benim kan çekiyor mu? Çekiyor.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Dijital Rehber kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere reklam izleyerek nasıl gelir elde sitemize üye olmak için kayıt oluyoruz.
Evet, anladık orada. Nasıl izleyeceğiz orada?
Kayıt linkini de ben videomun altına katacağım.
Evet, bir tane site bu var. Argo Goncuk, ne? Argo Clinic, Argo Click, argoclick.com diye bir tane site var. Buradan kayıt oluruz, reklamımızı para kazanacakmışız. Bakalım.
Orada her zaman gibi referans olayı var. Buradan reklamlara göz atıyoruz arkadaşlar. İzlenme saniyeleri falan 15 saniye, 10 saniye, kimisi 5 saniye arkadaşlar. Bunun karşılığında 2.1, 2.1, 1.4 pound veriyor arkadaşlar. Pound veriyor. Bu pound'u da hesabımıza nasıl çekeceğiz onu da göstereceğim. Şimdi reklam nasıl izlenir ona da
Şimdi bir dakika, 2.1 pound veriyormuş. Bir tane 15 saniye reklam. Pound ne kadar oğlum? Pound TL. Bir pound kaç TL bakalım. Oğlum bir pound 10 lira olabilir mi oğlum bu böyle bir şey?
bakalım. Bir tanesine tıklayalım. Gördüğünüz gibi bize reklam aldığı sitenin görselini önümüze çıkar. Burayı kapatıyoruz. Kapat hangi
Oğlum bu yalan dolan oğlum, 1 pound 10 TL. Yani günde nasıl derler 2 tane verirse 20 TL, 10 tane reklam izlesem 200 TL. Yani bunun 15 saniyeden 10 tane reklamın ne kadar yapıyor? 15 saniye vursak 10'a 150 saniye, 150 saniye, 2 dakika, 3 dakikaya günde 200 TL kazanıyorsun. Bunun, bakalım bu da yorumlarını yazmışlar. Yalan dolan gibi geldi bana. Para çekmek için para eklemem gerekiyor. Sanırım yoksa izleye izleye olacak şey değil. Ya arkadaş, kimse oturduğu yerden para kazanmaz. Bunu bilin. Emek olmadan yemek olmaz. Birazcık üşenip daha farklı çeşitler para kazanmak mümkün. Evet. Yani burada da bir iki tane özlü söz söylemişler. Yani bu şekilde para kazanılmaz. Yani siz de bu şekilde sakın güvenmeyin. Yani sadece reklam izleyerek günde 480 TL nasıl kazanabiliriz ya? Reklam izleyerek bir tane site vardı. Ben o zaman izliyordum reklam ama yani günde <laughs> maksimum kazanabildiğim yarım TL falandı yani.